Araçlarda bulundurulması zorunlu malzemeler. Bir araçta mutlak surette olması gereken malzemeler vardır. Bunlar özellikle trafik polisi tarafından bir çevirmeye tabi tutulduğu zaman kontrolü yapılan malzemelerdir. Özellikle otobüs, kamyon ve çekicilerde takograf. Takograf biliyorsunuz ki aracın ne kadar hız yaptığını kaydeden ve aynı zamanda bir sürücü şoförün ne kadar süreyle araç kullandığını kayıt altına alan cihazdır. Trafik polisi çevirmelerde mutlaka bunların kontrolünü yapar ve uygun olup olmadığını değerlendirir. Bu bütün ticari araçlarda geçerlidir. Taksimetre sadece taksilerde vardır. Bu da aynı şekilde sürücünün yapmış olduğu işlemlerin kayıt altına bulundurulduğu cihazdır. Trafik polisleri her çevirme esnasında bunların kontrolünü yapmaktadır. Yangın söndürme cihazları. Her araçta mutlak suretle bir adet veya iki adet, özellikle tehlikeli madde taşıyan araçlarda iki adet olmak zorunda, yangın söndürme cihazı bulundurmak zorundadır. Bu sürücünün en rahat şekilde ulaşabileceği bir konumda olması gerekiyor. Otomobil, minibüs ve kamyonetlerde 1 kilogramlık bir adet yangın söndürücü olmak zorundadır. Otobüs, kamyon ve çekicilerde 6 kilogramlık bir adet yangın söndürme cihazı olmak zorundadır. Biraz önce de belirttiğimiz gibi tehlikeli madde taşıyan taşıtlarda sadece 6 kilogramlık 2 adet yangın söndürme cihazı olmak zorundadır. Reflektör, motosiklet ve motorlu bisiklet hariç bütün motorlu araçlarda 2 adet vardır. Reflektör genelde arkadaşlar üçgen şeklinde kırmızı, geceleyin özellikle sürücüleri uyarmak için kullandığımız, genelde kaza durumlarında veya arıza durumlarında kullandığımız bir üründür. Geceleyin özellikle reflektörü araç ile arasında en az 25 metre mesafe olacak şekilde belirtmemiz gerekiyor. Stepne, biliyorsunuz ki yol bütün araçların stepnesi olmak zorundadır. Bunlar genelde arkadaşlar bir lastik patlaması durumunda acil durumlarda kullandığımız yan ilave lastiktir. Burada stepnenin haricinde bir de lastik tamir kitleri vardır. Bunlar lastiğin çok büyük yarılmadığı süre içerisinde Yaklaşık en fazla 60 kilometre hızla sabit gidildiği zaman 250 kilometre kadar yol götürebilen lastik tamir kitleri de mevcuttur. Tekerlek takozu otobüs, azami ağırlığı 3,5 tondan fazla olan araçlar ve iki dingilli römorklarda bir adet olmak zorundadır. 3 veya daha çok dingilli taşıtlarda ve tek dingilli römorklarda ise 2 adet mevcuttur. İlk yardım çantası biliyorsunuz ki motosiklet ve motorlu bisikletle iş makineleri hariç bütün taşıtlarda vardır. Acil durumlarda kullandığımız bütün hepsi olmasa dahi en azından yara bandı, sargı bezi, makası, tentürdiyotü gibi ilk yardım malzemelerini içeren bir çanta mutlaka her araçta olmak zorundadır. Engel işareti otobüs, kamyon ve çekicilerde mevcuttur. Onun haricinde, bu saydıklarımızın haricinde genelde otomobil, minibüs, otobüs, kamyonet ve çekicilerde çekme halatı, bir adet pense, tornavida, kiriko, bijon anahtarı, zincir, seyyar lamba yani bir el feneri olmak zorundadır. Trafik polisi çevirdiği zaman bunların kontrolünü de yapmaktadır. Bunların çoğu arkadaşlar trafik seti altında mevcuttur. Bir adet trafik seti mutlaka aracımızda olmak zorundadır.